Bir, neden benim abone olmadığım, neden benim abone olmadığım bir internet sağlayıcısı Turkcell kalkıp benim banka hesaplarıma erişim ulaşabiliyor.
Çok çok enteresan bir şey.
Benim faturalarıma ulaşabiliyor. Benim bilgilerime göre ulaşıp beni puanlayabiliyor. Ne hakla, hangi hukukla? Veya bunun hukukunu, altyapısını biz sağladık diyorlarsa kusura bakmasınlar.
İşte dijitalizm.
Bizim vatandaşlarımızın öyle bir e, efendim herkeste verileri dolaşacak. Öyle istediklerini böyle fişleyip puanlama kısıtı getirecekler. Öyle bir koyun muamelesine e, maruz kalmaları beni rahatsız eder. Ve şimdi ben bu bu kadar ilgilendiriyorken, insanların bütün hayatını ilgilendiriyorken bu mesele, ben burada artık şunu söylemeye mecburum. Puanlama sistemi gelmiş gelmiş. Gözünüz aydın mı diyeyim, başka bir şey mi diyeyim bilemiyorum size. Ama buradan internetten başladı. Sonra yarın başka noktalara doğru gidecek. Ve e, Cüneyt Bülent Şeker'in dediği gibi avukat, e, bu dedi benim aklıma tek şeyi getiriyor dedi. Yani bu bir fişlemedir.